Merhaba, ben Emrah Yalçınalp. Bir devlet üniversitesinde öğretim üyesi olarak çalışıyor. Hayata, sanata, spora, bilime, kültüre dair görüşlerimi bu kanal vasıtasıyla sizlerle paylaşıyorum. Sizler de konuşulmasını istediğiniz konuları ya da konuştuğum konular hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirterek motivasyonuma katkı sağlayabilirsiniz. Böylece daha interaktif bir etkileşim içerisinde bulunuruz ve eğer beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız yine motivasyon açısından olumlu bir şey yapmış olursunuz. Birlikte daha güzel, daha verimli sohbetler gerçekleştiririz diye düşünüyorum. Hemen bugün de konuya giriyorum. Çünkü bugünkü konu henüz içinde bulunduğumuz zaman dilimi içerisinde belki çok popüler değilse de hemen böyle ilkbaharın son günleri yazdım, yazın başından itibaren çok popüler olacağına emin olduğum bir konu: müsilaj. Şimdi bu iyi niyetli katil tanımlamasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir şey nasıl hem iyi niyetli hem de katil olabilir diye düşünüyor olabilirsiniz. Müsilaj ya da daha popüler ismiyle deniz salyası halk tarafından biraz böyle iğrenç bulunan, o sümüğümsü yapı nedeniyle hani çok da fazla böyle sempatik gelmeyen bir oluşum. Aslında bunun biyolojik olarak da deniz ekolojisi açısından da son derece sakıncaları var gerçekten. Peki niçin bunu ısrarla iyi niyetli bir katil olarak yorumluyorum? Biraz bundan bahsetmek istiyorum izninizle. Çünkü aslında müsilaj bir tepki mekanizmasının sonucu. Yani denizin insanlara beceremediğiniz bir şeyler var. Böyle giderse inanılmaz kötü şeyler olacak. Bari ben bu beceremediğiniz noktaya biraz dokunayım demek istemesiyle ortaya çıkan bir canlı grubu. Şimdi müsilajın her şeyden önce bitkiymiş gibi davranan bir tek hücreli olduğunu söylemekte fayda var. Niye bitkiymiş gibi davranan? Çünkü fotosentez yapıyor. Peki niye bitki değil? Çünkü tek hücreli bir canlı. Bitkiler biliyorsunuz çok hücreli canlılardır. Bunun yanında bitkiler sabittir, kökleri vardır. Oysa fitoplanktonlar, yani müsilajlar diyebiliriz belki, suda serbest olarak hareket eden organizmalar. Bunun yanında hücre yapıları da oldukça farklı. Yani siz müsilajın aslında bitkiymiş gibi davranan ama bitki olmayan canlılar olduğunu bilirseniz büyük oranda sorunu çözmüş oluruz. Klorofil taşıyan bütün bitkilerin temel amacı güneşten elde ettikleri ışıkla enerji üretmektir. Ve bu enerjiyi depolayabilmenin en güzel yolu da onu şeker olarak saklamak olduğu için aslında fotosentez dediğimiz sürecin temel amacının güneş ışığından faydalanarak şeker üretmek ve bunu depolamak olduğunu bilebiliriz. Müsilajı oluşturan bu fitoplanktonların temel amaçları da aslında fotosentez yaparak şeker oluşturmak. Peki fitoplanktonun yani müsilajın denizde ne işi var? Tüm fotosentez yapan bitkilerin makro besin elementleri olarak kullandıkları üç tane temel unsur vardır. Bunlar azot, fosfor ve potasyum. Yani bunlar bitkilerin yaşamsal olarak en çok bağlı oldukları makro besin elementleridir. Bu maddeler her yerde var olduğundan bizim hiç dokunmadığımız yerlerde de bitkilerin çıktığını görürüz. Hatta bunların birçoğunu böyle duvar yüzeylerinde, çatlaklarda görürüz. Hiç düşündüğünüzü bilmiyorum. Bu bitki buradan niye çıkıyor? Çünkü orada azot, fosfor, potasyum var.
E biraz da su varsa tamam işte bitki için olabilecek bütün şartlar hazırlanmış durumda. Yani bu en olmayacak yerlerde bitkinin çıkmasının temel amacı oradaki bu azot, fosfor, potasyumu kullanmaktır. Çünkü doğada hiçbir şey kaybolmaz, hiçbir şey zayi edilmez. Doğanın sahip olduğu bütün kaynakların kullanılmasını sağlamak gibi bir refleksi vardır. İşte bu karada azot, fosfor, potasyum varken oradan çıkan bir ağacı görürsünüz, otu görürsünüz, bitki görürsünüz ama bu azot, fosfor ve potasyum toprak yerine denizde birikmeye başladığında doğanın oradan çıkartabilecek olduğu bir ağaç yok. Yani mesela koskoca çınar ağaçları eğer denizde yaşayabilseydi doğa onu oradan çıkartır ve azot, fosfor, potasyumu temizlemeye çalışırdı. Çünkü denizde bulunan azot, fosfor, potasyum tıpkı toprakta, karada bulunan azot, fosfor, potasyum gibi gel beni kullan diyor. Ama onu kullanabilecek çok fazla canlı yok. Çünkü bu azot, fosfor, potasyumu en yüksek oranda kullanabilecek olan ağaçlar karalarda yaşıyorlar. Ama denizlerde biriken bu madde de son derece rahatsız edici deniz tarafından. Dolayısıyla ekosistem buna bir çözüm bulmak istiyor ve diyor ki aslında bende azot, fosfor, potasyum birikiyor. Sıcaklık da fena değil, böyle yirmi santigrat derecelerin üzerine çıkmış. O zaman birisi gelsin bu azot, fosfor, potasyumu kullansın. Çünkü kullanmazsa benim kimyasal yapım değişecek. Aslında deniz sahip olduğu bu yükten kurtulmak istiyor. Ve bunu yapabilecek, yani deniz ortamında oradaki azotu ve fosforu, özellikle azotu ve fosforu kullanarak fotosentez yapabilecek olan canlı türü de işte müsilaj dediğimiz fitoplanktonlar. Yani aslında iyi niyetli olmasının temel sebebi şu. Denizde biriken azotun, fosforun çok zehirli, çok zararlı bileşiklere dönüşmesini engellemek için ekosistemin oraya çağırdığı kurtarıcılar var. Bu kurtarıcılar karada böyle incir ağacı gibi her yerde biten ağaçlar olabiliyor, bir sürü ot olabiliyor. Ama denizde bunu yapabilen çok az sayıda canlı var ve bunlardan birisi de bu müsilaj dediğimiz canlı. Aslında bu çağrıya cevap vererek son derece iyi niyetle denizlere koşuyor ve başlıyor orada azotu ve fosforu kullanarak fotosentez yapmaya. Peki biz bu azotu ve fosforu denizlere nasıl veriyoruz? Aslında burada çözülmesi gereken temel sorun bu. Bu şöyle bir metaforla açıklanabilir. Siz pikniğe gittiğinizde etrafta çok sayıda yaban hayatı varsa, yani yaban hayvanı varsa, özellikle arı varsa o masaya koyduğunuz reçel tabağına sürekli arılar gelmeye başlar ve bu sizi rahatsız edebilir. Aslında müsilajın yaptığı tam olarak bu. Denizde reçel olarak azot ve fosfor var ve arı da müsilaj geliyor. Asıl amacı oradaki şekeri alarak kendisi ve insanlık adına iyi bir şeyler yapmak ama bu sırada siz arılardan rahatsız oluyorsunuz. Ve eğer bizim şu anda genel olarak yapmaya çalıştığımız gibi Bu müsilajdan kurtulmak için müsilajı oradan çekmek, toplamak gibi arıları teker teker kovmaya çalışırsanız, hadi birini kovdunuz, ötekini kovdunuz, sonra peşten gelen bin tane, bin beş yüz tane, yüz bin tane arıyı ne yapacaksınız? Çünkü arının o masaya gelmesinin temel sebebi o masada duran reçel. Yani siz oradan reçeli kaldırmadan o arı sorunundan kurtulamazsınız. İşte müsilajda da konu tam olarak bu. Eğer biz denizlerdeki azotu ve fosforu durduramazsak, müsilajı öyle çekerek, toplayarak, işte etrafını sararak, alıp pompalayarak, kenara koyarak bundan kurtulamayız. Niye? Çünkü fitoplanktonda inanılmaz bir çoğalma kabiliyetleri var ve bu kabiliyetle onları oradan toplayarak yarışamayız. Yani denizde azot varsa, fosfor varsa ve sıcaklık belli bir derecenin üzerine çıkmışsa, özellikle yirmi yirmi beş derece arasındaysa bu müsilaj için olabilecek en iyi ortam ve aslında oradaki azotu ve fosforu tüketmek için bizim iyiliğimiz olsun diye başlıyor çoğalmaya, fotosentez yapmaya. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman müsilajı bırakalım kalsın, yani biz gidip başka yerde bir denize gireriz. Hani iğreniyoruz o sümüksü yapıdan ötürü ama niye o zaman müsilaj bir tehlike olarak, katil olarak e, burada dillendiriliyor? Müsilajla ilgili en temel sorun aslında oksijen azlığının sağlanması. Yani denizlerin oksijen miktarını düşürmesi ki bu da aşağıda yaşayan tüm solunum yapan solungaçlı canlılar için son derece önemli bir sorun. Hepiniz gözlemlemişsinizdir. Akvaryumların içerisinde böyle hava baloncukları vardır ve yukarıya doğru baloncuklar çıkartır. Şimdi bu baloncuğun temel amacının suyu havalandırmak olduğunu az çok tahmin edersiniz. Bununla birlikte eğer o hava kabarcığı yukarıya doğru çıkıyorsa ve orada çözülmüyorsa, yani suyun içinde çözülmüyorsa o zaman suya oksijen vermiyor ki nasıl suyun oksijen almasını sağlıyor? Çünkü eğer oksijen suda çözülseydi biz o kabarcıkların yukarıya kadar çıktığını göremezdik. Oysa çıkıyor. Çünkü buradaki hava kabarcıklarının temel amacı suda çözülmek değil, suyun yüzeyini hareketlendirmektir. Yani siz o hava kabarcığı yerine elinizi suya sokup böyle bir suyun yüzeyini karıştırsanız da akvaryum havalanmış, oksijen kazanmış olur. Çünkü su kütleleri yüzeyden havalanır. Yani eğer bir su kütlesinin yüzeyi hareketliyse atmosferle eşitleme eğilimiyle oksijen alır ve kendi içerisinde çözmeye başlar. Bir başka deyişle su kütleleri yukarıdan havalanır. İşte eğer müsilaj bu su yüzeyini kapatırsa bu havalanmaya engel olmuş oluyor ve böylece su kütlelerindeki oksijen miktarında çok dramatik düşüşler yaşanıyor. Bu da elbette öncelikle balıklar gibi canlılar olmak üzere birçok diğer canlının ölmesine sebep oluyor ve ekosisteme çok büyük zararlar veriyor. Bunun yanında elbette güneş ışığının deniz suyuna girmesini ve aşağıda diğer fotosenteze muhtaç bitkilerin, canlıların fotosentez yapmasını engelliyor. E bu da yine zaten mevcutta o bitkiler de azot ve fosforu kullandığı için bu da mevcuttaki dengeyi bozuyor.
Bunun yanında elbette belki de insanların en çok ilgilendiği konu estetik değil, sümüğümsü bir yapı ve iğrendiriyor. Bu da rekreasyona, turizme olumsuz etkiler ediyor. Yani hiç kimse müsilajın bulunduğu bir denizin kenarında olmak ve ona girmek istemez. Dolayısıyla iyi ki de böyle, çünkü böyle olmasa kimsenin umurunda bile olmayacaktı belki de. Yani denizde balık ölmüş ölmemiş kimse umursamayacaktı. Allah'tan müsilaj böyle çirkin, tırnak içinde çirkin bir şey de hani bir şekilde insanların ondan rahatsız olması, görünce iğrenmesi ve uzaklaştırılması gerektiğine ilişkin bir altyapı oluşuyor. Şimdi burada müsilajın aslında iyi niyetli olduğunu anladık sanıyorum. Çünkü aslında denizin bende çok fazla azot ve fosfor var, gel bunu kullan demesine karşılık bir çağrıya icabet ederek gidiyor. Peki denizlerde azot ve fosforun ne işi var? Azot ve fosfor aslında organik atıkların birçoğunda zaten var olan maddeler. Nedir bu atıklar? Mesela deterjanların tamamına yakınında bol miktarda fosfor ve azot var. İnsan dışkısında, kanalizasyon atıklarında bol miktarda azot var. Bunun yanında bizim tarımda kullandığımız ve gübre dediğimiz şeyler de temelde azot, fosfor, potasyum barındıran maddeler. Ve siz bir tarım alanında bolca gübre kullanıp verimi artırmak istediğinizde o azot ve fosfor, potasyum tümüyle o bitkiler tarafından kullanılmıyor. Bir kısmı yağış sularıyla yıkanıyor, yeraltı sularına ve nehirlere karışıyor. O nehirler de denizlere boşalıyor. Dolayısıyla siz tarımda verimi artırmak için bir alana gübreyi bastığınızda aslında denizleri gübrelemiş oluyorsunuz. Denizlere azot, fosfor, potasyum göndermiş oluyorsunuz. Ve deniz de ben bu yükün altından kalkamıyorum diyerek fitoplanktonlara, yani müsilaja gel ve bunu kullan diyor. Şimdi reçel metaforuna geri dönersek eğer, reçelden kurtulmadan arıdan kurtulmak mümkün olmadığına göre bu azot, fosfor, potasyum yükünden kurtulmadan da müsilajdan kurtulmak mümkün değil. O zaman bizim bir şekilde bu azotu, fosforu ve potasyumu azaltmamız ve denizlere ulaşmasını engellememiz lazım. Bunun için ne yapmalıyız? Öncelikle elbette arıtma sistemleri sıfır toleransla çok iyi çalışmalı. Büyük kentlerin derin deşarj gibi böyle vahşi boşaltmadan vazgeçip atığı çevirerek ve mümkün olduğunca azotundan, fosforundan, potasyumundan ve elbette diğer biyolojik yüklerinden arıtılarak, onlar yok edilerek bunların deşarj edilmesinin sağlanması lazım. Bunun yanında aşırı gübre kullanımı dünyanın her yerinde çok önemli bir sorundur ve çok iyi denetlenir. Yani siz bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde bir yere gidip gübre aldığınızda sizin kim olduğunuz, ne kadar arazinizin olduğu, o gübreyi nereye kullanacak olduğunuz sorulur. En azından birçok eyalette sorulduğunu biliyorum. Bizde böyle bir durum var mı? Maalesef yani elbette bir takım kayıtlar falan var ama hani sizin evinizin önündeki minicik çim alana bolca gereğinden fazla gübre atarak orayı yok etmeniz bile çok sorun değildir. Çünkü bununla alakalı bir kayıt yok. Gidiyorsunuz, gübre alıyorsunuz, gübreliyorsunuz ve ondan sonra iyi ya da kötü bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Ama oraya attığınız gübrenin bir şekilde Yeraltı sularına karışması, oradan nehirlere geçmesi ve oradan denizlere gitmesini engelleyemiyorsunuz. Dolayısıyla aslında denizlere olması gerekenden çok daha fazla azotu, fosforu ve potasyumu biz gönderiyoruz insanlar olarak. Kanalizasyon yoluyla gönderiyoruz. Bunun yanında tarımla uğraşarak çok fazla gübreleme yaparak gönderiyoruz. Sürekli deterjanlarla gönderiyoruz. Habire gönderiyoruz. Ve elbette deniz de bu yükle karşılaştığında ekosisteme bir çağrıda bulunuyor. Diyor ki bende çok fazla azot var. Ben bunları şimdi nitrata, nitrite, amonyağa dönüştüreceğim. Dolayısıyla bu sorunu önlemek için senden rica ediyorum, bana ağaç gönder. E doğada diyor ki ağaç gönderemem çünkü oraya denize gelmek isteyen ağaç yok. O zaman sana çok güzel iyi bir çocuktur. Bak müsilajı gönderiyorum, iyi geçirin. Gönderiyor müsilajı. Müsilaj da başlıyor, diyor ki oh ne güzel, hava sıcaklığı ideal. Bol bol azot fosfor da var. O zaman ben burada yaşarım, fotosentez yaparım. Başlıyor büyümeye. Yani aslında bu iyi niyetli katil bir taraftan denizi temizlerken bir taraftan da ağlarını örerek onun oksijen almasını ve güneş ışığının aşağı gelmesini engelliyor. Ve bunun yanında oluşturduğu şekerli bileşiklerin yapısından kaynaklanan da bir sümüksü yapı oluşturuyor. Yani her iyi niyetli, ekolojinin, ekosistemin her iyi niyetli yaklaşımı insanlara yarayacak diye bir şey yok. Hatta kendisine de yarayacak diye bir şey yok. Müsilaj da aslında denizleri temizlemek için ortaya koyduğu bir tepki ama uzun vadede hem insanlara hem de deniz ekosistemine zararı var. Tabii bunun kaynağı yine insan kaynaklı azot ve fosfor olduğu için neticede insanın dokunup zarar vermediği hiçbir yer yok diyebiliriz. Özetle fitoplanktonlar yani müsilaj tıpkı kara bitkileri gibi fotosentez yaparak büyüyen, gelişen canlılar ve kullandıkları fosforu ve azotu da deniz suyunda buldukları zaman işte onlar için biçilmiş kaftan başlıyorlar çoğalmaya, o sümüksü yapıyı oluşturuyorlar. Ve biz insanlar olarak kanalizasyon sistemlerini böyle doğrudan denizlere verdiğimiz sürece, tarım alanlarında inanılmaz yüksek oranlarda gübre kullanarak tarımsal verimliliği artırmaya çalıştığımız, ancak bu gübrenin hepsinin bitkiler tarafından kullanılmadan yeraltı sularına ve denizlere karışması suretiyle denizlere sürekli azot ve fosfor dolduruyoruz ve sıcaklık bu fitoplanktonlar için ideal seviye olan yirmi santigrat derecenin birazcık üzerine çıkmaya başladığında da müsilaj geliyor ve bütün alanı kaplıyor. Özellikle de durgun suyun olduğu yerleri kaplıyor. E bundan sonra da biz e, turizmden para kazanamıyoruz. İnsanlar denize uzak duruyor çünkü ondan iğreniyor. E, elbette denizin ekolojik yapısı bozuluyor ve bu da bize çok büyük faturalara mal oluyor. Bugün ortada hiçbir şey yokken, gündem değilken müsilajı konuşup anlatıp gündem oluşturmak yazın yaşayacağımız muhtemel kayıpları engelleme açısından çok önemli olduğundan bu konuyu şimdi açıklamak istedim. Eğer sizin de müsilajla ilgili bir sorunuz varsa ya da konuşulmasını istediğiniz başka konular varsa yorumlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.